Bugün İtalya'nın başkenti Roma'da Gazze'de ateşkes görüşmeleri yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Katar, İsrail ve Mısırlı yetkililer bir aradalar. Neler konuşuluyor? Ayrıntıları alacağız. Dündar Keşaplı bekliyor bizi. Roma'dan son gelişmeleri anlatacak.
İyi yayınlar, iyi pazarlar. Evet, başkent Roma önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak ki Hamas ile İsrail arasında kritik bir dönemeçte olan uzun süredir devam eden müzakereleri kapsayacak önemli bir görüşme bu. Tabii bu görüşmeye C I A Direktörü Bill Burns ve Gazze şeridindeki esir, esir takası ve ateşkes anlaşması müzakerelerini görüşmek üzere Roma'da gerçekleşiyor ki bu üst düzey toplantıya İsrailli, Katarlı ve Mısırlı yetkililer katılacak, bir araya gelecek. Toplantıya Katar Dışişleri Bakanı, Mısır İstihbarat Başkanı ve Mossad Direktörü katılacak. Diğer yandan C I A Direktörü ile beraber dört kişi ama İtalyan cephesinden kimin katılacağı veya katılmayacağı yönünde herhangi bir açıklama yapılmadı şu ana kadar. Dışişleri Bakanı bu konuda sessizliğini sürdürüyor. Geçtiğimiz dönemlerde böyle bir önemli gizli toplantılar gerçekleşmişti. İtalya ev sahipliği yapmıştı. Tabii Netanyahu Beyaz Saray ziyareti sırasında Başbakan Joe Biden ile yapılan görüşme sırasında esir takası ve ateşkes için daha iyimser bir hava oluşsa da Netanyahu'nun ulaşılması e, oldukça imkansız bir anlaşma istemesi nedeniyle Roma'da bugün gerçekleşecek olan toplantının pek umut verici olduğunu söyleyemiyor, söylemiyor siyasi otoriterler. Tabii her geçen gün e, biliyorsunuz can kaybı bölgede artıyor ve yaşanan ciddi şekilde sorunlar gündemde, ancak şu ana kadar yapılan bütün girişimlerde, siyasi girişimlerde ne yazık ki sonuç vermedi. Toplantıda ilerleme beklenmiyor aslında bugünkü toplantı ama yine de bu toplantıda bu önemli konular ele alınarak bir şekilde çözüm kazandırılması bekleniyor. Netanyahu'nun özellikle imkansız talebi doğrusunda bu müzakere, müzakerelerin krize doğru gidebiliriz şeklinde bir İsrail yetkilinde yapmış olduğu açıklama var. Siyah cephesinden, siyah cephesin, siyah cephesinden de herhangi bir e, açıklama bu konuyla ilgili şu ana kadar resmi olarak yapıldığını söylemek mümkün değil ve İtalyan medyasına da yansıyan e, bazı notlarda ise barış için başkent Roma'da buluşma gerçekleşiyor. Ancak pek umut yok şeklinde yapılan yorumlar var. Ancak saati, yeri ve konusunda şu ana kadar İtalya cephesinden de sessizlik devam ediyor. Bakalım ilerleyen saatlerde konuyla ilgili önemli gelişmeler olacak mı? Olursa tabii biz yine her zaman olduğu gibi A Haber ekranlarında sizlere aktarmaya, paylaşmaya bu konuları devam edeceğiz. Merve Tepe, kısaca başkent Roma'dan aktaracağım notlar şimdilik bunlardı. Söz sizde.